Can Tosuner, bu köfte miymiş Can?
Evet.
16 yaşındayım, ateistim. Daha cazip geliyor çünkü Allah'ın Müslüman olmayanları yakması yanlış geliyor. Sırf coğrafyası farklı diye Hristiyan olan birinin cezalandırması saçma geliyor. Haşa, öyle demeyelim de yani yanlış geliyor de. Halbuki Allah gelecekteki her şeyi bildiğine göre Hristiyan olanlar da gelecekte Müslüman olmayacağını da biliyordur. Allah böyle bir şeye müdahale etmiyorsa demek ki herkesin özgür iradesine göre cezalandırmayacak. Ya da herkes sonunda Müslüman olacak. O dediğin doğru. Sonunda herkes Müslüman <laughs> olacak. Mehdi devrinde öyle. Bu ledün ilmine girer. Minik Can. Sen ledün ilminin ne olduğunu bilmiyorsun. Şimdi sen televizyonda beni seyrediyorsun. Can bekliyor değil mi cevabımı?
Evet, bekliyor.
Evet. Şimdi beni televizyonda seyrediyorsun. Televizyon sana ne kadar uzak? Diyeceksin ki 2 metre, 2,5 metre kadar uzak. Halbuki ben senin içindeyim, beynindeyim. Bak bu bir ledün ilmi. Cehennemi nerede göreceksin? Beyninin içinde göreceksin. Tamam, cehennem dışarıda var ama sen beynin içindeki cehennemi göreceksin. Cennet dışarıda var ama sen beynin içindeki cenneti göreceksin. Cehenneme kimin gidip gitmediğini de bilemezsin sen. Yani Allah insanları yakmaya mecbur değil. Yakacağım der, yakmaz. Yani bir mecburiyeti yok Allah'ın. Yani niye yapmıyorsun diyemezsin sen. Haşa. Sana yakıyor da göstertebilir. Sana yakıyor göstertir ama yakmaz. Yanmayacağını zannedersin, <laughs> cehenneme girersin. Allah esirgesin. Değil mi? Kendini ehli necat zanneder, cehenneme girebilir. Allah'ın merhametine, şefkatine, aklına güveneceksin. Çünkü senin merhametini o yaratıyor. Şefkatini o yaratıyor, mantığını o yaratıyor. Sana bu soruyu Allah sorduruyor. Sen sormadın, Allah sordu. Haberin bile yok. Allah sorduruyor sana. Cevabını bana Allah verir diyor. Bunlar ledün ilmidir. Şimdi cehennem için millet böyle kaynıyor. Kardeşim bakarsın, filmde de görüyorsun. Cayır cayır insanlar yanıyor. Değil mi? Filmlerde görüyorsun. Cayır cayır yanıyor. Beynin içinde yanıyor. Ne biliyorsun yanacağını? Nereden biliyorsun? Ve niye mecburiyeti olsun Allah'ın? Ama sözünü tutuyor Allah. Diyor ki ben yakacağım. Yanıyor mu? Yanıyor. Ama gerçek anlamda yanıyor mu? Yanmıyor mu? Onu da Allah'a bırak. Değil mi? O da ledün ilmine girer. Cennet sözünü veriyor. Müminler görüyor cennet. Cehennemi de görüyor müminler. Cehennemin kenarına kadar geliyorlar. Herkes dizüstü çöküyor.
Cenab-ı Allah'ın haşyetini hissetmeleri için. Sonra müminlere deniyor ki siz gelin. Onların zaten hem ön tarafında hem de sağ tarafında ışık var. Bir vasıta içindeler. Küçük bir araba gibi bir şey. Ve yanlarında sürücüleri var diyor Allah. Yani çok manidar bir ifade. Yani bak şimdiki arabaların aynısı. Bak, önünde ışık var diyor. Sağında da ışık var diyor. Bu araba da olur. Değil mi? Ve sürücüleri var yanlarında diyor. Sürücüleri var. Konfor içindeler. Zaten kuvvetle umarlar diyor. Zaten mümine has bir şey. Öyle bir vasıtaya binemez başka kafir. Kafir yerde duruyor. Çok umarlar diyor Allah, umarlar. Ondan sonra cennet kapıları açıldı mı cennete giriyorlar müminler. Girdiniz mi selamun aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Kapatılıyor cennet, bitti. Sonsuza kadar orada. Ama cehenneme ihtiyaç var. Cehennemi görmese cennetin kıymetini o kadar bilemez insan. Hatta onun için Cenab-ı Allah Hazreti Adem bak önce cennete koyuyor. Burada çok açık anlatım. Ledün ilmini anlayın buradan. Sonra diyor ki seni çıkaracağım şimdi diyor Allah. Cennette normalde sonsuza kadar kalınır değil mi? Yok diyor şimdi seni çıkaracağım. Çünkü cennetin adabına edebine uymadın diyor. Yani sözümü tutmadın diyor. Burada da bir tehdit var yine. Cennet ehli cennet edebiyle, adabıyla cennette yaşıyorlar. Yani orada da yine Allah korkusu var cennette. Öğrendiklerini uyguluyorlar orada, yani o terbiyeyi uyguluyorlar. Yani hiç isyan etmiyor. Çünkü dünyayı bildiği için ödü kopuyor. Yani hem cehennemi görmüş, hem dünyayı bilmiş.
Tabii.
Ne dünyaya dönmek ister, ne cehenneme gitmek ister. Onun için cennetin toprağına sarılıp sarılıp öpüyor. Çünkü çok rahat ve güzel bir yer. Bıkma mümkün mü? Nasıl mümkün olsun cehennemi görüyor istediği an. Ekrandan görebiliyor. Dünyadan zaten hiç hoşnut olmaz. Dünyaya döndürelim mi seni diyor. Aman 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 diyor ya. Hiçbir insan hiçbir şekilde istemez bir daha dünyaya dönmeyi. Yani cennete gören için çok büyük bir azaptır dünyaya geri dönmez teklifi. Yani seni cehenneme götüreyim der gibi gelir. Aynı. Yani cehenneme gitmek istiyor musun der gibi olur. Ya sureti katiyet hiçbir Müslüman istemez dünyaya geri dönmeyi. Azap verir, Allah vermez. Minik Can anlamış mı dediğimi?
Sorayım inşallah.
Sor bakayım o köfteye. Bayağı da sevimli bir şey.
Evet.
Mesela Can samimi delikanlı. Açık açık söylüyor bak. Harbi resminde koymuş. Benim adım Can diyor. Efendim. Ben soyadını söylemeyeyim. Yine bazı densizler, münasebetsiz adamlar çıkıyor. Efendim ben inanmıyorum diyor. Açık açık söylüyor. Şu nedenle. Bak ben de açıklıyorum.
Ledün ilmi derece derece. Şimdi sen bir kat daha fazlasını istersen bu sefer kafanı yakarsın. <laughs> Bu kadar sana yeter.
Evet, dinliyorum, izliyorum diye yazmış.
İnşallah. Ha. Anladıysa anladım desin, anlamadıysa daha detay anlatayım. İnşallah. Bize merhameti öğreten Allah'tır. Biz bilmeyiz merhameti. Bize Allah merhameti öğretiyor. Buradaki mantığı da bize öğreten Allah. Bunu söyle diyor, onun için söylüyor. Söyleyemez yoksa.